Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kupa kasmaya devam edeceğiz. beş bin dört yüz elli altı kupayım. Altın hücum etkinliği gelmiş bu arada. on iki bin beş yüz altın verecek. Güzel bir altın sayısı. Hemen savaşa girelim. Büyük ihtimalle max kartlar, desteler gelecek yine. Yine çıldıracağım gibi ama <laughs> kupa maçları güzel buralarda, eğlenceli. Elimden geleni yapıp kazanmaya çalışacağım. Ve on dört level şövalye ile başladık. Güzel. Elit Barbar'ı da var büyük ihtimalle. Süper. Üf. Muhteşem. Evet, çok güzel başladık yine. Bakalım başka hangi kartları var Max. Atak yapacağım direkt. Oklarını kullandı. Başka ne kartı var görelim. Mega şövalye mi? <laughs> Beklediğine göre anladım zaten de. Yine biz bayağı vurduk. Şöyle savunacağım. İnşallah çarpması yoktur. Çok güzel savundum. Şövalye felaketi görmeyecek. Tamam. Yani idare eder. Level farkından dolayı kartlarımız bir şekilde öldüremiyor rakibin kartlarını. <clears throat> Oku var. Okçuları kullanacağım yine ama bakalım. Atıcı. Ya. Lan oğlum ya. Üf. Hayır. Sakın şövalyeyi görme. Şövalyeyi görseydi var ya, iskeletler içinden geçerdi kulenin ha. <clears throat> iki x'e giriyoruz. Cehennem ejderi keşke görmese işte de ama görecek. Mega şövalyenin de yetişmesin bir zahmet. Ne? Oğlum insan bir savunur lan. Oklarını kullandı. Acaba savunabilecek miyiz? Savunursun ha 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 savunursun. Evet arkadaşlar, ilk savaşımızda muhteşem bir şekilde mağlubiyetle ayrılacağız.
Bravo. Çok güzel. Bir dahaki savaşlarımızda neler gelecek acaba? Sinirlenmeyi düşünmüyorum. Kendim hata yaparsam sinirlenir, sinirlenirim büyük ihtimalle. Çünkü bunları yenmem gibi bir ihtimal söz konusu değil. Ha, on bir level diye düşünebilirsiniz ama Max'tır bunun büyük ihtimalle kartları da. O kim gülüyor? <laughs> Çıktı. Evet. Mega şövalye kullanmayanı dövüyorlar biliyorsunuzdur. Yine cadı mı? Hayır be, kötü attım ama felakete atlamadı herhalde. Tamam, güzel. İyi, iyi. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, pro olduğunu hamlelerinden anlayabilirsiniz rakibin. Hani çok güzel hamleler yapmıyor mu? Evet, ölmüyor ki cadı maşallah. Cadı gibi cadı be. <clears throat> Bunu da yeneyim bir zahmet. Yenilirsem yine büyük ihtimalle level farklarından dolayı yenileceğim. Ama yenilmeyi düşünmüyorum. Ya da yenilebiliriz aslında. Sıkıntı değil yenilmemiz. <laughs> Lan oğlum öfkeli gelmeyin bari be. Hayır. Gitti bir tanesi vurdu. <clears throat> O vurmasaydı boğazımda ne var ya? Acı var boğazımda. Hmm. Bir tane daha vur atıcı. Süpersin. <laughs> Lan keşke kuleye de vurabileydim ya. Elim telefonda olmadığı için. Elime alayım da telefonu. Hamleleri doğru dürüst yapayım. Dizime koymuş oynuyorum. Hop, mega şövalye at geriden hop. Yes. Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Ve Valkür'ümüz kuleye kilitlensin hem de Valkür'e de vursun. Süper. Tam istediğim gibi oldu. Ve çok güzel. Canların hepsini erittik. Hepsini, hepsini, hepsini ama hepsini. Ananı. Öfkesi de var. Bunu savunayım zaten maç bizde de. Oh, oku da fail attı. Bravo. Maç bizde. İşte bu. Mega hayır be. Şuna dondurma atayım arkadaşlar. Başka çarem yoktu. Çok güzel hamleler bunlar ya. Harbi diyorum. Bravo. Sen alkış hak eden bir Oyuncusun. Ee, adama bak. Pro pro bravo. Bol bol bravo atalım rakibe. Çünkü iyi oyuncu. İyi oyuncunun hakkını vermemiz lazım. Tamam, çok güzel savunduk. İksiri şu an dört falan olması lazım. Sakiniz biz. Dondurma atsaydım aslında var ya Valkyrie. Kulenin yanında kalıp bizim Valkyrie'miz kuleyle beraber vurabilirdi. Atmadık. Böyle yapacağım ama tersten bir elit bekliyorum. Aldık herhalde. Sıkıntı yok. <laughs> yirmi üç can. Neyse ki adam noob ya. Atıcımız kuleye vurur mu? Vurmaz. Çünkü Pekka'yı görmedi. Sen bunları çok, yani bu desteğiyle oynayarak çok hak ediyorsun. Çok. Sen hak ediyorsun. Hu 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 ha ha ha. Güzel. İkinci savaşımızı yine <laughs> K destesi olmasına rağmen kazandık. Oo, gelen sandığa bak. Bu nasıl bir sandıktı ya? Bayağı iyiydi de. Ha, şampiyon kart veriyordu, evet. Aslında fazla kart vermiyormuş ama şampiyon kart veriyor. Önemli olan herhalde. Lady. Türkiye bayraklı bir klanda ama Türk olduğunu düşünmüyorum. Ya abi bu ne ya? Öf. Öf, atağa gel, atağa atağa. Bunlar pro hamleler, pro. Git prensese vur. Çok güzel. Ya millet bu kadar pro olmayı nereden beceriyor acaba ya? Çok merak ediyorum. Hani bize de söylesinler, öğretsinler, biz de pro olalım ya. Bak balon on dört level basıyor anasını satayım köprüden. İksiri dolar dolmaz attı bir de bence. Lady gentleman, seni de yeneceğiz. <clears throat> Umarım. Ya of be. Pro pro. Anam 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 anam. Anam anam. Garip anam. Atıcı oradan prensese nasıl vurdun lan? Ölmüyorlar ki kartlar. Ölmüyorlar. Çok güzel. Ölmeyin ölmeyin. <clears throat> Savunduk bir şekilde. Oklar tek atıyordu değil mi? on level bile tek atıyordu. Şaşkındım ama atıyordu. Gidip havai fişekçiye tek atmıyor işte. Saçmalık bu.
<laughs> Ya abi nasıl pro bu ama, nasıl pro ama ya. Bravo. Lady. <clears throat> Yine güzel savunduk ya boğazımda, yemin ederim. Kusura bakmayın arkadaşlar rahatsız olan varsa. Eşitledik hasarları neredeyse. Güzel. Bizde bu maç ya. Bence yani yenebilirim. Bir de mini Pekka. Heh, tamam güzel. E şimdi atak yapma zamanı bizde değil mi arkadaşlar ya? Ha? E ama şey suyunu çıkarma kanka. Tek atıyor muydu? Attı. Süper. Atmasaydı alamazdık kulesini ama şimdi alacağız kulesini. Evet. Çok güzel. İksiri kalmadı. <laughs> Orası bir gülüş ya. Evet. Kulesi bizde. Easy peasy. Bir koçbaşı balon atağı bekliyorum kanka. Üf, teşekkürler. Okumuz prensese de mi tek atıyor? E havai fişekçiye niye tek atmıyor ya, anlamadım onu ama. Bir önemi yok. Zaten şu an havai fişekçiye karşı da oynamıyoruz. Evet, iyi oyunda. Bol şans diyeyim. İhtiyacın olacak çünkü. üçte iki yaptık. Bir savaş daha girsem mi acaba? Gireyim ya. Belki beş bin beş yüz yaparız. Babak. Bol şans. on bir level geldi yine ama büyük ihtimalle bunun da levelleri yüksek. Ya on level mega minyon ne ya? Abi var ya, sıralamayı oynamayı o kadar özledim ki ya. Bıktım büyük mücadele falan oynamaktan, burada oynamaktan. Şu an belki sıralamadaydım. O değil, oynamaya oynamaya oyun oynamayı da unutacağım belki. Sıralamada oynamayı. Çok güzelsin atıcı. Şimdi bir atak yapabiliriz, tutabilir. Evet, beş iksir attı. Şu an iksiri iki üç olması lazım. <laughs> dörtmüş. Ama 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 ama. Ya okçuların biri niye gidip oradan Valkyrie'yi görüyor? Onu da çözemedim ama. on bir level Valkyrie, on bir level Prensi alır. Eşit levelde çünkü. on üç falan olsa alamayabilirdi. Çok güzel. Neredeyse dokuz yüz hasar verdik.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda hangi desteğiyle oynamamı düşündüğünü, ay istediğinizi yazarsanız oynayabilirim. Misal yarınki videoda Cellat binici destesiyle oynamayı düşünüyorum. İsteniyordu çünkü. Çarpması umarım yoktur. Süper. Felaket onu da halledecek. Muhteşem. Şöyle elit atsam acaba tersten bir... Ne elit ya? Atıcı atsam tersten elit gelir mi diyecektim de. Gelirse... Pekka... Ay mega şövalye. Ya ben niye kartları birbirine karıştırıyorum ya? Çok güzel oldu ama. Oo! Atıcı vurmaya devam etseydin keşke elitlere ya baba. Lan ne yapıyorsun? Oğlum. Ya yemin ediyorum. <laughs> Evet, Barzo'nun Barzo'su budur arkadaşlar. Çok güzel yakaladı, bravo. Ay şerefine tüküreyim. Köprü spamcı şerefsiz. Bak. Hani neyse, küfür sayılmaz o ya. <laughs> Elit barbar, mega şövalye, Pekka. Alın size gay. Alın. Atıcı ölmemen gerekiyordu be. Büyüsü var mı acaba? <laughs> Kartların levelleri düşük olduğu için. Evet, bravo. Zirvede bırakmazsam böyle olur. Ee, şu anda videoya başladığımız yerdeyiz. Çok güzel. Neyse, savaş atmış olduk en azından. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.